Herkese merhaba arkadaşlar. Skycube maceramızın kaldığı yerinden üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi çöllü çöle gidiyoruz işte ya. Öyle bir yere gidiyoruz.
Mini çöl.
Geliyorum.
Gel gel gel.
Geldim. Oo. Hacı oraya ben gireceğim.
Hangi gene chest?
Allah için bu sefer ben gireyim bak.
Oho. <laughs> Al hadi al.
Oo. Çok süper lan.
Şunlar da vardı. İki tane soğan şeyimiz var değil mi? Zırhımız.
Aynen.
Tamam, biri seninki biri benimki. Oo, aşağıda bir tane daha chest var.
Tamam kardeşim. Ellerinden öper.
Öptü bile.
Ya da dur ben öpeyim.
Diamond, kömür. <laughs>
Uf oğlum kaç lan. Bu ne lan?
Kaç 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 kaç.
Kaç, yemek yemek yemem lazım, dur.
Benim canım full, ben dalıyorum. Siz kime ateş ediyorsunuz oğlum?
Hacı beraber dalak.
Patlama lan. Oy oy oy, nasıl patladı? Patlaması çok faydalı oldu biliyor musun?
Kırıldı değil mi oradakiler? Patladı yani.
Ha. Daha yanıma gelemiyorlar. <laughs> Ne oldu lan at kafaları?
Geliyorum hadi.
Oo, burada bir tane daha var ha. İp düştü bak.
Tamam iyi. Helal. Patla patla, hiç sıkıntı yok.
Patladı.
Patla. Sen sen de buradasın. Tamam pat. Uf, üç canım kalmış oğlum. Bunu almış.
<laughs> Patla patla bak patladı.
Burada da var.
Oradaki salamları sen mi yedin oğlum?
Lan hayır hayır.
Şimdi. Şimdi. O barut. Barut değil mi? Barut barut. Barut aldım kanka. Aga senin ses gitti. Dur bakayım.
Geldi mi?
Ha şimdi geldi kardeşim, tamam. Bende bir sıkıntı var zannettim. Oo.
Lan gene creeper. Bir tane daha creeper.
Dur chest chest.
Ha ha. Chest chest derken öleceğiz.
Aynen onu diyecektim şimdi, chest uğruna can verdi. Ne şehit ne gazi, boş yoluna gitti Niyazi olacağız anasını satayım.
Öldün mü? Ha, burada bir tane daha var. Kömür kömür diamond.
Dur bakıyorum. Diamond diamond diamond. Dört tane diamond.
Sömürdüm bile.
Ellerinden öper.
Vallahi mı? Bende de var işte bir tane iki tane.
Ellerinden öper.
Barut var mı sende?
Barut var var.
T N T yapıp patlatırız hacı buraları.
Fark etmez.
En mantıklısı hiç uğraşmayalım kazmaya. Bir T N T ile.
Bonsai wow.
Ha burada bir tane daha.
Şurada da bir chest var lan.
<laughs> Sömürdüm bile.
Helal helal hadi.
Hacı. Burada aha bir tane daha var. Onda bir şey yokmuş. Sömürmüşüz yani. Aha bir tane daha.
Kömür kömür demir demir. İyi ya. Baya bir şey bulduk ha.
Kömür, demir, demir. Hacı ben neyim böyle? Hacı biz neyiz böyle dakika başı chest. Adam buraya bayağı bir doldurmuş ya. Her kim yapmışsa.
Olsun. Ama ben çok sevdim ha bunu.
Hadi bakalım şimdi yukarı çıkalım.
Baya sarıyor ya. Üçüncü bölüm ama baya sardı. Ne yapıyoruz?
Ee, yukarı çıkalım artık yeter. Burada daha bir şey kalmadı bence.
Geliyor.
Şu kaktüsleri alalım bir. Bak. Anam aşağı düştüm. Kum taşı, kum taşı, kum kum kum. Bakayım burada başka. Şurada bir yerde ormanlı bir yer vardı. Gel bir de ormana gidelim.
Ne yapacağız lan ormanda?
Hatta bak şurası bak kışlık alan.
Sen neredesin? Ha orada gördüm. Tamam hadi gel.
Ha.
Burası değil mi? Tamam hadi gidelim.
Şurası evet.
Oğlum çok güzel lan.
Abi koşa koşa gidiyor. Hacı istiyorsan gel bir dönelim.
Bayağı item oldu ha.
Gel bir dönelim malzemeleri bir şey yapalım. Kendimize bir set falan çekelim. Güzel.
Öyle mi diyorsun?
Yani.
Bir eve gidelim.
Hem o bizim oradaki ada vardı ya.
Ha, oradaki itemları da alalım.
Aynen bak. Sen şuradan git oradakileri al ben buradan gidiyorum direkt. Ben direkt buradan bizim eve gidiyorum.
Hacı burada item yoktu ki zaten.
Ya o şeye bıraktık ya. Zombilerin olduğu yer.
Bir şey yapmayacağım.
Ben bizim
Oğlum sen beni nereye gönderdin ya? Burada hiçbir şey yok ki.
sen bizim or kazdığımız yer vardı ya sürekli oraya gitmedin mi?
Yok oğlum sen bana oradan git dedin.
Tamam işte havuz. Geç havuzu. Direkt öne git.
Geç.
Orası zaten bizim itemleri falan koyduğumuz.
Tamam tamam. Çok pis mal oldum çaktırma.
Ben sonra... Hadi sen çok güzel kendi mekan yapmışsın.
Aynen gördüm.
He. O değil de şeyler var ya.
Ocak mocak var. Ben bu ocağı falan alıyorum.
Al al ya. Ne var ne yok her şeyi getir.
Yalnız sen de gel. Benim şey yetmeyecek çünkü. Kapasite yetmeyecek.
Yetmeyecek mi? Tamam.
Yetmedi.
Gece olmadan ben de geliyorum hemen oraya. Ben şu bendekileri bir bırakayım. Balık malık ip mip hepsini bir bırakayım şuraya. Ha.
Sen eve bırak gel.
Diamond'ı falan ben oraya koydum ha.
Eve bırak gel.
Oo kanka çabuk acele et çabuk.
Elmas zırh falan var. Koş. Neredesin?
Geliyorum geliyorum. Alabildiklerini al, alamadıklarını bırak.
Tamam, alamadıklarımı bıraktım.
Ben alırım onları şimdi, koşa koşa geliyorum. Öbür taraftan gel. Ne tarafa gidiyorsun?
Abi şurada bir yer gördüm var ya. Ev gibi bir şey var. Oraya bir gidelim lan aşağıdan.
Hacı dur eve gidelim bak öleceğiz.
Şşt, ona
Gece biliyorsun şu an.
koşuyorum. Gel.
O iskelet.
Abi eve mi gitsek ne yapsak?
Canlanmaya başladılar bile.
Tırsmaya başladım yanınıza.
Şunu da ben giyiyorum. Hadi gel.
Aldın mı burada? Tamam.
Ha evet bitti bitti gel.
Şu crafting table falan da alak da.
Ya onlar al, onları almaya gerek yok ya.
Ocağı alalım.
Yapılışı kolay.
Tamam o zaman ya. Varsa sende sıkıntı yok bende.
Ben geldim.
Oo, nasıl cümleydi o ya.
Onları yaparız. Zombiler spamlanmaya başladı bile kanka, acele et.
Tamam. Dur, neredesin sen?
Bekliyorum hadi. Köprünün üstündeyim. Gel aşağıdaki aşağıdaki.
Aşağıdaki. Bakayım. Alp! Neredesin oğlum? Öleceğim ha burada.
Kaç zombiler geliyor, kaç. Çık o kapıdan. Bak dur geliyorum bak. Kapının önündeyim hemen.
Gel tamam, gördüm gördüm. Yürü Creeper'a takla bir şeyler.
Evin mekan. <laughs> Yolu unuttun değil mi?
Oğlum iki tane kapı var aşağıda. Biri eve doğru gidiyor, başka bir eve.
Şimdi Creeper ve okçular var. Ben direkt Creeper'ları dalıyorum, sen okçulara.
Koy şuraya bir toprak.
Hoba. Öleceğim.
Ben de öleceğim, sıkıntı yok.
Bir can.
Beraber ölürüz. Lan! Gel bana, gel bana.
Geldim dur. Creeper'ı da öldürdüm tamamdır.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Hepsi öldü kanka.
Eve eve yürü eve. Şşt.
Dur dur şu X P'leri bir toplayak.
Ha ev burada, gel gel eve gidiyorum ben.
Bir canla yürüyemiyorum. Aa ok düşmüş lan.
Koş koş koş. Oğlum acayip la.
on beş tane okum var, bir tane de yayım var.
İyi iyi tamam hadi. Hacı benim texture pack'te var ya.
Koşamıyorum.
Dehşet gözüküyor ha.
He. <laughs> Hacı ben koşamıyorum bile.
Hacı şuraya bir chest yapsana.
Orayı öyle yapmasın da eğer şimdi seni aşağıya gönderirse.
Dur bir dakika. Şuraya chest yapsana. Bir tane daha yap, bir tane daha.
Yapıyorum dur.
Şöyle bir tane ara bırakarak bir tane daha yap.
Dolu. Tamam. İki tane mi yapayım bir tane mi?
Ya büyük yap işte, ikili. Temizleyeceğim çünkü. Şuraya koysana.
Tamam koydum bir tane. Sen onu bir doldurmaya başla da.
Al.
Toprağı moprağı ne varsa oraya atacağım.
Ee, dur. Ee, ne yapacağız?
Şöyle kum taşları. Toprak. Başka ne kalıyor?
Tamam dur şimdi.
Obsidiyeni koyalım. Şöyle. Neyse ya, bununla boş olduğumuz bir zaman ilgileniriz. O değil de bende demir kılıç var lan.
Ah.
Kebap. Kebap o. Oğlum tam yolun girişine koymuşsun. Neyse.
Neyi? Ha, vallahi öyle olmuş ama ne yaparsın? Lan.
Heh.
Toprak var mı daha? Varmış. Ver onları bana. Ver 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 ver.
Chest'e bırakayım şunları da. Gerek. O çakmak taşı yakarız.
Ha.
Elma tamam. Acil şey yapmamız lazım. Büyü masası yapmamız lazım.
Obsidyen var. Diamond da var ya. Büyük kitabı da var.
Büyülü kitaptan şey.
O değil de kanka.
Şöyle.
Ee, demir nerede ya? Bana bir tane demir kılıç yapalım.
Gel al. Atıyorum.
Yapıyorum yapıyorum ya.
Attım on sekiz tane, al da yanında işte.
Hadi. Ha tamam aldım.
Bonza.
Şu an otuz tane demirimiz var.
İyi, çok süper.
Sen neredesin ya?
Aşağıda böyle takılıyorum kafama göre. Geliyorum geliyorum.
Dur, ops büyü masası yapayım mı?
Büyü masası mı?
He.
Yap yap. Hemen şey basacağız. Koruma basacağım ben kendime. Ya da sana basa e, sana basalım değil de.
Tamamdır.
Senin zırha basalım korumayı.
Ya ikimize de yaparız işte. otuz tane di- diamond var, yaparız. Şu face'ten bir kapatayım da face'i.
Tamam tamam.
Bu ne lan?
Yakarım ha burayı.
Ne? Ay ne oluyor?
Onu diyorum.
Al işte bak.
Aga bilmiyordum canının o kadar az olduğunu vallahi. Neyse al itemlarını atayım sana, al al.
Hadi ne yapıyor? Ya kutuya koy, hiç atma zaten gelmiyor böyle.
Al al.
Bir masasını yapacaktım. Ne yapıyorsun ya?
Tamam pardon pardon. Demirler nerede? Demirlerle şey yapak. Zırh yapayım. Pantolon yapayım. Kafalık yapayım ben. İkimize. Bekle.
Tamam. Ha, dur. Kitabımız var mı?
Var var. Koruma üç var.
Tamam, ver onu bana.
Bir dakika.
Koruma üç. O, obsidyenler nerede?
Bir dakika hacı, sakin.
Tamam hacı.
Obsidian. Al, altı tane koydum oraya.
Attım. Yapıyorum ben.
Demiri de bırakayım. Şunları da bırakayım. Şu kömürleri de alayım. Gel gel, sana item attım, al.
Dur kanka bir dakika.
Pantolonla kafalık.
Şunları bir yapayım. Tamam bir dakika.
Çok şekil oldum ha. Evet arkadaşlar. Üçüncü bölümümüzde bunları yaptık. Çok şükür. Şimdi onları bir güzel ağzınları bunları dağıtacağız. Al, atıyorum al.
Bize kitap lazım.
Kitabı da al. Al.
Heh, yaptım mı kitapta? Böyle kitap değil ya, şey lazım. Normal.
Ha yok, o yok.
Kullanılmayan var ya.
Onu yaparız sonra.
Aa, yapıyorum. Şansımıza üç tane var.
Tamam tamam. Oğlum o büyülü kitaptan yap işte, koruma veriyor üç.
Olmuyordu. Yapmadı nedense bilmiyorum.
Büyü masası yapmadın mı?
Büyü masası yapmadık. Kitap lazım.
Tamam anladım ben seni. Gel yatalım hadi ya.
Tamam yat sen, ben de yatıyorum hemen. üç o, bir o. Bir dakika dur.
Oğlum zaman çok çabuk geçiyor ha. on dört dakika olmuş.
Hadi be.
Vallahi.
İyi. <laughs> Heh, yaptım büyü masasını. Koyuyorum buraya.
O en köşeye koy, en köşeye.
En köşeye.
Çok süper kardeşim, tebrikler.
X P yok ya. X P var mı senin?
on sekiz.
Oha.
Keskinlik bir verdi ya.
<laughs>
Ver senin şeyi de yapayım ben, ver.
Al.
At.
Attım. Dur dur dur, onu yapma onu yapma. Ya yap ya da yap yap. Onlar kırılınca Diamond'dan yaparız.
Yaptım. Al al. Keskinlik bir seninki de. Attım oraya.
Nerede? Aldım. İkimize dedim keskinlik verdi ya.
Çok güzel oldu, çok da iyi oldu.
Kanka buraya bunları koymayak.
Ha. Hop.
Dur ben şu benim itemlere de basayım lan.
Baş başa bildiğin kadar.
dört. Koruma bir verdi, çok güzel. Hadi be.
İyi.
sekizlik var. ikilik beşlik. Neyse tamam, onları yaparız. Bak. Fosfor. Parlıyor benim fosforlar. Bakalım kaç dakika olmuş. on altı dakika olmuş. Neyse bu videoyu da bitirelim.
Tamamdır.
Tamam. Sana da uyarsa bitirelim.
Bitir. Bitir kanka.
Tamam eyvallah.
Ben çekmiyorum zaten. Sen istediğin zaman bitir.
Adamsın eyvallah. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ne diyelim? Bizi izlemeye devam edin. İyi günler dileriz. Abone olmayı unutmayın.